İnsanın itirazları, şikayetleri, eleştirileri olabilir. Bizim sorunumuz şu, günün sonunda neye itiraz ettiysek aynısını biz yapıyoruz. Neyi eleştirdiysek ona benziyoruz. Kızdığımız şey neyse bize de aynı şeyden dolayı kızıyorlar. Yani mesele tam da burada başlıyor. İmtihan aslında tam da burası. Yani güç bize değilken kızıyoruz, bağırıyoruz, itiraz ediyoruz, eleştiriyoruz. Böyle şey olur mu canım diyoruz. Bakıyoruz bir arkadaşımız eline bir imkan, bir kudret, bir makam geçiriyor. Bizim dost meclislerinde eleştirdiğimiz şeyleri kendi yapıyor. Biz bunları yapmazsak memleket düzelir. Ama bu kötü huy maalesef birçok insana, birçok arkadaşımıza sirayet etmiş durumda. Kötü şeyler yapıyoruz. Yani Müslümana, insana yakışmayacak şeyler, davranışlar yapıyoruz. Allah bizi korusun, bize merhamet etsin. Yoksa işimiz çok zor. Gerçekten her geçen gün benzemek istemediğimiz şeylere benziyoruz. Yapmak istemediğimiz şeyleri toplum olarak, millet olarak yapıyoruz. Bu da maalesef toplumumuzun kalitesini, insani değerlere verdiğimiz kıymeti ortaya koyuyor. Allah bizi korusun, ayağımızı sabit kılsın. Çünkü başımıza ne zaman ne geleceği belli değil. Allah bize de bir imkan verecekse yaptığımız şeylerin eleştirdiğimiz şeyler olmayacağı bir imkan versin. Eğer tam tersini yapacaksak hiç bize bir imkan, bir makam nasip etmez.